Ee, bu kendi başıma da şimdi geldiği için e, bir kez daha sağlığın öneminden bahsetmek istiyorum. Evet, sağlık. Yani bu hayatta yaşadığımız sürece maddi olarak her şeyi kazanabiliriz. Ee, belki e, bir yerlere gelebiliriz. Çok paralar kazanabiliriz. Çok mevki makam sahibi olabiliriz ama sağlığınız yoksa bunların hiçbirinin önemi yok. Bunu ben iki buçuk yıldır söylüyorum ama cumartesi günü sabaha karşı bunu bir kez daha yaşadığım için başımdan e, geçenleri böyle çok kısa bir size anlatmak istiyorum önce. İki gündür evet yoktuk yayında. E, cumartesi günü Kıbrıs konserinden çıkıp sabaha karşı üç buçuk uçağıyla İstanbul, oradan da Eskişehir'e, Sivrihisar'a konsere gidiyorduk. İşte uçaktan indikten sonra böyle minik minik bir karın ağrısı başladı. Ee, İstanbul'dan çıktık. Sonra çok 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 şiddetlenen, böyle on beş dakikada bir şiddetlenen, on beş dakikada bir şiddetlenen ve artık böyle elimi karnıma değdirdiğimde hani karnıma değdiremeyecek hale gelen çok şiddetli bir karın ağrısı devam edince Bursa civarında e, bir hastaneye mutlaka dedim gösterelim çünkü bu önemli bir şeye benziyor. Çünkü dayanılmayacak şekilde bir ağrı yapmaya başladı. Orada bir hastaneye gösterdik. Hemen zaten beni muayene eden doktor e, direkt bunun bir apandis şüphesi olduğunu, e, hemen bir ilaçlı bir tomografi çekilmesi gerektiğini söyledi. Hemen orada bir tomografi çekildi ve zaten tomografi sonucunda ve kan tahlili sonucunda bunun bir apandist olduğu ortaya çıktı. Ve orada hemen beni çok acil olarak ameliyata almak istediler. Ben de e, Bursa İstanbul çok yakın. Hani eğer bir tehlikesi yoksa, bir aciliyeti yoksa İstanbul'a gidip İstanbul'da ameliyat olmam, e, olmamı istediğimi söyledim. E, doktorumuzla birazcık bu konuda belki hani e, ben birazcık menfi davrandım. Doktorumuz hayır burada olman lazım ama eğer İstanbul'u istiyorsan serumu takacağız. E, ağrı kesicilerle birlikte seni İstanbul'a göndereceğiz ama o riski ben alamam. Bir imza atman gerekti dediler. Biz de o riski alarak İstanbul'a geldik. İstanbul'da bir hastanede saat işte üç gibi, üç buçuk gibi hastaneye girdim. Hemen ameliyat hazırlıkları, sonra ameliyatı oldum. Ee, apandistim böyle yüzde yirmisi, yüzde otuzu böyle patlamıştı. Etrafa birazcık yayılmış. O yüzden normalde işte bir yarım saat, otuz beş dakika sürmesi gereken ameliyat biraz daha uzun sürdü. Ee, ve normalde de bir, bir hafta falan istirahat etmem lazımdı ama e, o kadar güzel bir ekibim var ki e, ve biraz böyle kendime gelip hani evde böyle hasta hasta yatmaktansa burada gelip sizlerle birlikte olmak istedim. E, o yüzden Hani bu sabahki durumuma da baktım. Çok şükür e, iyiyim. Birazcık ağrılarım, birazcık e, evet bu ameliyattan dolayı işte hem gaz sancıları hem bir ufak tefek böyle kas ağrıları var ama buraya gelip sizlerle olmak istedim. E, şükürler olsun ki iyiyim. Mesaj yazan, e, telefonlarıyla beni yalnız bırakmayan, geçmiş olsun dileklerinde bulunan, hastaneye gelen, çiçekler yollayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başta e, beni arayıp hem geçmiş olsun dileklerini sunup hem iyi dileklerini sunan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Allah kolaylıklar versin ona diyorum. E, çok çok teşekkürler herkese. E, dediğim gibi sağlık, sağlık, sağlık. Başka hiçbir şey önemli değil. Allah herkese sağlık versin. Şu anda bizi belki ekran başında izleyip e, hastanelerde e, sağlık konusunda şu anda orada yatan, şifa bekleyen bir sürü insan vardır. Allah onların hepsine diliyorum, Allah'tan hepsine şifalar versin. E, hepsinin ailelerini, annesi, babası kim hastaysa onları bir an önce sağlıklarına kavuştursun, evlerine, eşlerine, çoluğuna, çocuğuna kavuştursun. Böyle bir şey atlattık. Ee, küçük bir şey gibi görünüyor apandist ama aslında doktorlardan öğrendim ki bunu inşallah daha sonra programımızda da işleyeceğiz. Apandist aslında hani alın, alınırsa da çok önemli bir şey değil gibi görünen bir organ. Ama sonuçta Allah'ın e, bizi yaratırken yarattığı organlardan bir tanesi ve öğrendiğim e, bağırsağın bademciğiymiş. Bağırsak e, şey apandist bağırsağın bademciği ve çok önemli bir organmış. Yapacak bir şey yok. Daha önce safra kesesi ameliyatı olmuştuk. Şimdi apandistimiz gitti ee, ama sonuçta böyle sağlıklı şekilde yine karşınızda olmaktan dolayı mutluyum. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ee, dediğim gibi herkese bir kez daha e, sağlık diliyorum. Allah'tan şifa bekleyen bütün hastalarımıza şifalar diliyorum. Yaşadığım, orada e, karşılaştığım ilk beni acilde e, muayene eden doktor, mesela onu az sonra Nurullah hocama soracağım. Öyle bir rastlantı çıktı ki iki bin yirmi yılında geçirdiğim trafik kazasında e, hastaneye gittiğimizde benim muayene eden doktorun o Bursa'da ilk acile gittiğimde yine benim muayene eden doktor çıkması, e, bu nasıl bir tesadüf? Bu Nurullah hocama şunu soracağım. E, biz bir plan yapıyoruz. Benim bir sürü planım vardı. Konsere gidecektik, konserden gelecektik. Pazartesi bir sürü işimiz vardı, canlı yayınlarımız vardı, başka işlerimiz vardı. Ama Allah'ın da bir planı var. Ee, o yüzden Bu konu hakkında ben az sonra sizlerle tanıştıracağım. Sizler zaten yakından tanıyorsunuz ama bizim programımız olarak biz ilk defa tanışacağız ve sizlerle tanıştıracağız. Değerli şair, yazar ve iktisatçı Nurullah Genç hocamız. Az sonra onunla muhteşem bir sohbet gerçekleştireceğiz. Nurullah hocamızın özellikle Peygamber Efendimiz'e yazdığı naatlar, çok çok güzel naatları var. Ve benim de birebir dinlediğim ve bugün inşallah canlı canlı okuyacak Peygamber Efendimiz'e yazdığı Yağmur isimli naat muhteşem bir e, naat ve onu bugün canlı canlı da inşallah bize okuyacak. Onun hayatından bahsedeceğiz. Onun da inanılmaz bir yaşam hikayesi var. Okumak için hem ailesinin hem kendinin verdiği e, inanılmaz bir mücadele var. Bunların hepsini az sonra Nurullah Genç hocamızla konuşacağız. Her zaman olduğu gibi bugün biraz açılışı ilk defa uzun tuttum. Başıma gelen olaydan dolayı özür diliyorum izleyicilerimizden. Her zamanki gibi akışımıza devam ediyoruz.